Merhaba arkadaşlar. Bugün size teknik bir ayakkabı değil, tasarım bir ayakkabıdan bahsedeceğim. Skechers'ın Mark Nason'ın tasarımını yaptığı Skywalk ayakkabısından bahsedeceğim. Bir hocamın tavsiyesi üzerine kendine aldığı bir ayakkabı olduğu için onun incelemesini yapacağım. Tasarım ayakkabılarda işte genellikle malzemeden çok biraz daha o malzemenin kalitesiyle birlikte görselliğe önem veriliyor. Her zamanki gibi taban kısmından başlayalım isterseniz. Taban kısmında bu siyah kısımlarda görülen kısımlarda TPU bir outsole yani dış taban kullanılmış. İşte her zaman bahsettiğim gibi TPU kauçuğa göre aşınma direnci ve kayma direnci yüksek ikinci polimer olduğu için bu kullanılmış. Aynı zamanda işte o beyaz EVA latex karışımı bir midsole kullanılmış. İşte bu da hem hafifliği hem de şok absorbansını sağlamış. Ayakkabının hafif olmasını sağlamış. Ama burada ayakkabıya bakıldığında pençe ve ökçe olarak outsole hatta midsole ile birlikte ikiye ayrılmış durumda. İşte bunu birleştirirken shank yani kamara çeliği dediğimiz bir sistem kullanılmış. Bunu da TPU bir şekillendirilmiş bir TPU insert ile sağlamış bu ayakkabıda. Taban kısmını bu şekilde yapmış. Ayakkabının sayısına bakıldığında en önemlisi işte sayıda kullanılan bu kumaş, oluklu çok katlı örme bir kumaş kullanılmış. İşte bunda tasarım ayakkabı olduğu için bu olukların birbirine öpüşmesini, yani o tasarımda dikilen kısımlarda birbirine öpüşmesini sağlamış. Maliyeti çok kasmamışlar bu kısımlarda. Bu en üst konç ağzında ve dil üstünde stretch çok katlı örme likralı bir kumaş kullanılmış. Arkasında da tatlı bir kumaş var. Tatlı bir sünger var. O yüzden çok güzel bir cushioning, o tamponlamayı, o yastıklamayı sağlıyor. Ayakkabının iç astarına bakıldığında yine örme bir kumaş kullanılmış. Arkada çoraplıkta yine mikrofiberla tamamlamışlar. Mikrofiber çok güzel. Bir mikrofiber. Onda da maliyetten kasmamışlar. Ve arkasına hafif bir sünger koymuşlar. Bu süngerin sebebi ayak oturduğunda çok güzel bir yastıklayıp ayağı sarıyor. İşte bu aşınmasını olabildiğince minimize ediyor. Mikrofiber'ın da aşınma direnci yüksek. Çoraba zarar vermeden tatlı bir şekilde oturmuş oluyor. En önemlisi her tarafın çok yumuşak olması ile birlikte ayağınızda lüks hissiyatı hissediyorsunuz. Bu gammanın alt kısmında da çok tatlı bir nubuk kullanılmış yine. Çok az nubuk kullanılmış. Deride çok az bir kullanım var ama kaliteli ve ince bir nubuk kullanılmış. Bu da ayakkabının bu arka kısmına hem bir sağlamlık ve görünüm kazandırırken hem de bu tabanın yapışmasını arttırmış durumda. Tabii bu tabanda kullanılan bu TPU insert hem kamara çeliği hem de arkaya doğru uzandığı için bu arkada da bir arka fort kısmını bir stabilize etme durumu var. Bağcık kısmında işte tasarımcının o güzel kısmı bağcık kısmında fix bir bağcık kullanılmış. İşte ayağınızı bağladıktan sonra bu şekilde çekiyorsunuz. Yani normal faaliyetlerde çok fazla kullanılmaz ama bu tasarım ve casual bir ayakkabı olduğu için ayağınızı rahat bir şekilde tutacağını düşünüyorum. Zaten Skechers'ın genel klasmanına bakıldığında spor ayakkabıların rahatlığını günlük casual kullanıma doğru yönlendirdiği için performans beklemeden spor ayakkabı rahatlığında ofis kullanımı ya da günlük kullanımı gerçekleştirebilmenizi sağlıyor. Bir de tasarım olunca biraz daha bu tarafa doğru gitmiş oluyor. Yani Lükse doğru gitmiş de oluyor ayakkabıda. Ayakkabıda benim gördüğüm iki tane negatif etki var. Birincisi bu ön kısımda gördüğünüzde işte her zaman söylediğim gibi deri, suni deri ya da daha sert, rigid bir malzeme ile birlikte buraların biraz daha stabilize edilmesi lazım. Çünkü yokuş aşağı ya da yokuş yukarı gittiğinizde bu ya da bu ayağınızda çıkıntı olduğunda bu çıkıntıları biraz daha stabilize etsin, minimize etsin. Tek bir noktaya yönlenmesin, yüklenmesin diye. Ama bunda öyle bir şey olmadığı için ayağınız o ön taraflarda ayağınız çok güzel saracak ama herhangi bir mukavemet göstermeyecek ayağınıza. İşte bastığınızda, her bastığınızda o iç uzunlamasını, yayın uzamasını toparlamayacak, minimize etmeyecek. Burada da çıkıntılar meydana gelebilecek. İkinci ve en önemli kısmı bu bir bayan ayakkabısı. İşte bayanlarda bildiğiniz gibi o basma tam doğru olmasıyla birlikte genelde biraz daha supinasyon olur. İçe doğru basma gerçekleşir. Oralarda işte biraz daha aşınma fazla olur ama bu ayakkabının tasarımına baktığınızda TPU kısım iç kısımda daha fazla değil, dış kısımda daha fazla. Görsellik biraz daha öne çıkmış durumda. O yüzden bayanlar iç kısma biraz daha fazla bastığında bu taban sistemindeki en zayıf halka olan bu beyaz midsole'de aşınma biraz daha fazla olacak. İşte bayan bastığında biraz daha içeriye doğru basma gerçekleşecek. Biraz daha içeriye geçecek. Çünkü burası biraz daha aşınmış olacak. Umarım öyle bir şey olmaz. Tabii tasarım ve özel bir ayakkabı olduğu için bu çok fazla günlük kullanımda, yani kullanım saati çok fazla olmayacağını düşünüyorum. Güzel bir ayakkabı. Teknik ayakkabılara nazaran en büyük özelliği kaliteli malzemeleri herhangi bir maliyetten kaçınmadan doğru bir şekilde birleştirip işçiliğin doğru bir şekilde, kalite kontrolünü doğru bir şekilde yaptıkları için hem lüks hissiyatı veriyor hem güzel bir görünüm veriyor. Ama bahsettiğim gibi işte teknik ya da amaca yönelik bir kullanım gerçekleştirilemez. Günlük kullanım için özellikle daha çok ön plana çıkar. Rahat, güzel bir ayakkabı. Benden bu kadar. Teşekkürler.